Anne telefon çalıyor. Anne ayrıca üstümde. Anne. Anne. Ah, ah. Ah tutuldum. Ah bir saniye açacağım o telefonu ben. Ah, ah. Anne ne olur kalk şuraya, ben zaten sıkıştım sen de öyle evlat katili olacak bir tip yok. Teyze.
Teyzen mi?
Alo. Aynur teyze.
Kız niye açmıyorsunuz telefonu ya? Öğlen oldu, o anan daha ne yatıyor?
Yok. Ah! Ah teyze kalkacağız inşallah. Kalkacağız.
Söyle teyze sonra arasın kızım hele çık daha geç.
Teyze ne oldu sen bana söyle.
Bana bak kızım. O anana söyle, anneannen ecuk hasta.
Ah! Anneannem mi?
Ne olmuş kız anama?
Anne. Ah anneanne.
Kız anam ölmüş mü yoksa?
Anneanne.
Kız anam öldü de bana mı söyle bize? Anam ölmüş. Ay anam, ay anam ölmüş mü kız? Anam ölmüş. Ay anam, anam beni de bana beni.
Anne dur.
Ah. Kız anam beni ama beni de.
Geliyorum anne dur.
Anam, anam, anam. Ay anam, anam, anam.
Anacığım.
Anam. Gitti anam, anam gitti.
Anne bir dakika.
Gitti anam, anam.
Anneciğim bir dur geliyorum anne.
Kurban olayım anam, anam. Takip anam. Anam gitti anam, anam, anam. Anam, anam, anam. Anam.
Zeynep kalk, deprem oluyor. Zeynep! Zeynep deprem oluyor.
Anam,
Fatih'ciğim bu Ayfer teyzedir, korkma.
Gitti anam, anam gitti.
Fatih, Fatih bir şey oldu Fatih kalk.
Kurban olayım anam, anam. Takip anam. Anam gitti anam, anam. Beni de bir nereye bırak kendimi ben. Beni nereye bırakıp gittin anam sen anam.
Ne oldu?
Fatih iyi misin? Ne oldu?
Anam gitti.
Zeynep.
Kurban olayım anam.
Anneanne.
Anam, anam gitti anam.
Ah, ah.
Anam, anam, anam.
Ne oldu da?
Geldi gel anam gitti.
Ayfer, Ayfer. Ne oldu?
Dağ gibi anam gitti daha.
Ay kurban olsun sana geldik ya.
Kurban olsun sen geldin gel. Anam gün yüzü görmedin anam.
Ayfer ablanın annesi vefat etmiş.
Anneannem.
Ben nerelere gideceğim? Ben kime ağlayacağım?
Efendim Aynur teyze efendim.
Koca sesinden beri duyduğu yok. Öküz depmiş gibi bağırıp duruyor.
Ya ama sen de öyle deme, o da onun annesi sonuçta, öyle değil mi?
Kız anam bunlar ailece delirdi. Kızım, evladım, anam turp gibi. En çok hasta dedim, kadını öldürüp helvasını kavurmaya kalktınız ya.
E, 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 efendim? Ö- ölmedi mi yani?
Ölmedi tabii.
E, anneannem ölmemiş.
Ölmemiş mi?
Ölmemiş.
Anam ölmemiş. Uy. Alo. Bacım. Anam ölmedi mi? Hastahanede mi yat? Nerede anam?
E abla koca İstanbul'u ayağa kaldırdın. Anama bir şey olduğu yok. Ece hasta. Dedi ki ara o hayırsızı. Ne dolanı İstanbul'da salakana itler gibi. Buraya gelsin çok garipsedim dedi.
Gelsin mi diye? Ölmedi mi anam? <laughs> Kız anam ölmemiş.
Ben yatıyorum Zeynep, ben yatıyorum.
Ben uyu sersemi yanlış anlamışım.
Ula Ayfer, yüreğimi kaldırdın da hala kalbim çarpar.
Kız benim de dur hele.
Oy, oy.
Ha. Alo.
Ula Ayfer, indiriyordun kalbime de hala yüreğim çarpıyor.
Anacığım sen tansiyon ilaçlarını aldın mı?
Aldım uşuğum, aldım. Ha bu evde tansiyon hapsız yaşamak mümkün mü?
Yadigar. Tamam.
Vallahi ben de ne diyeceğimi bilemeyim. Hepinizden özür dilerim. Boşu boşuna ortalığı da yaygaraya verdik. Ama ben neydim? Aa, bu salak hani ölmüş mü deyince ben de bilemedim, korktum yani.
Ya ne alakası var anneciğim, ben sana kadın hasta diyordum ya.
Ya Fadik'ciğim şimdi yani anan haklı yani. Şimdi öyle bir anda öyle...
Bir susar mısın sen lütfen Orhan ya?
Yok ben şeyden soruyorum.
Hala konuşuyor. Bir cevap vereyim bir de. Vallahi billahi. Uzun lafın kısası, vallahi ev ev üstüne olmuyor. He. Zaten sizin kalabalığınız ancak kendinize yetiyor. Ben ne diyeyim bileyim Şevket abi. Diyeyim ki bizim mahalleden iki oda bir sofa bir ev bulak da ben gidem.
Ayfer. Öyle lüzumlu lüzumsuz konuşma, tamam mı? Seni tek başına bırakacak halimiz yok. Hadi.
Öyle deyin doğru tabii de şimdi sizin çocuklar var, benim de kızlar var. Böyle de çok zor oluyor. Ha bu kadın da arada harcandı kaldı vallahi.
Kız ben iyiyim, benim hiçbir şeyim yok. Geçti gitti de sen ona mı alınıyorsun? Ha?
Yok kız kurban olam. Ben sana alınır mıyım hiç? Ben niye alınayım? Alınmayayım ama bak Yadigar. Vallahi böylesi hepimiz için çok rahat olacak. Vallahi ben hepimiz için diyeyim. Hem siz merak etmeyin. Ben kendime ev bakarken bir taraftan da gideceğim. O adamın elinden o evi almaya çalışacağım. Eğer benim adım da Ayfer'se ben o şerefsize o evi yar etmem. Etmem.
Ayfer.
Bak daha önce de yardım edeyim sana dedim, kabul etmedi. Ya gel şu inadı bırak da şu ev için sana yardım edeyim.
Yok Meryem Hanım yok. Senin zaten işin gücün var. Sen kendi işe gücüne bak. Ben kendi işimi kendim hallederim. Sen hiç merak etme.
Ya canım ben yardım edeyim derken e, şirketin avukatlarını arayacağım. Onlar koşturacaklar senin benim için. Yani tapuydu, mahkemeydi. Ya sen niye koşturacaksın ki?
Ben zaten koşturamayayım. Dizlerim ağrıyor benim. Kız senin bu adamların gerçekten hallederler mi? Alırlar mı ki benim evi geri?
Ha. Eğer istersen ciğerini bile sökerler. Ciğerini.
Esas mı diyeyim?
İnşallah inşallah kız gelir. Uy. Uy.
Ay ben de benim de kız.
İştahım geldi de. Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.